Türkiye. Bin yıllar öncesinden beri doğal örtüsü zeytin ağaçları olan coğrafya. Yabani zeytinin aşılanarak milattan önce 4000'lerde kültür bitkisine dönüştürüldüğü ve dünyanın en eski zeytinyağı işliğine sahip yer. Gerçek bir zeytin ve zeytinyağı ülkesi olan Türkiye, bugün yaklaşık 900 bin hektar zeytinlik alanı ve 150 milyon zeytin ağacıyla dünya üzerindeki zeytin ağaçlarının %10'una sahip. Siyah zeytin üretiminde dünya birincisi, yeşil zeytin üretiminde ise dünya üçüncüsü olan Türkiye'de yılda 2 milyon tona yakın zeytin üretiliyor. Zeytincilik için ideal iklime sahip Akdenizli Türkiye'nin dünya zeytin üretimindeki payı %10'un üzerinde. Türkiye ekonomisinin gelişimi ve artan hızla büyümesiyle zeytin işleme prosesi Türkiye'de son derece hijyenik koşullarda yapılıyor. En ileri teknolojiyle donatılmış tesisler sayesinde zeytin ana yurdunda dünya standartlarında işleniyor. Üstün teknolojili bu tesislere yapılan yatırım giderek artarken, sayıları fazlalaşan Ar-Ge laboratuvarları da zeytinin ana yurdunda bu önemli endüstrinin yolunu açmaya devam ediyor. Böylece lezzetli Anadolu zeytini ve zeytinyağı kendi markalarıyla uluslararası standartlarda dünyaya sunuluyor. Dünyanın dördüncü büyük zeytinyağı üreticisi Türkiye, erken hasat sızmadan organik zeytinyağına kadar birçok farklı çeşidi en ileri teknolojiyle üretiyor. Anadolu'daki milattan öncelere dayanan zeytinyağı üretimi bugün modern tesislerde bilimsel gelişmeler ve teknolojiler yakından izlenerek gerçekleştiriliyor. Günümüz Türkiye'sinde modern tesislerin sayısı artmaya devam ederken, diğer yandan da üniversiteler ve özel kuruluşlar yaklaşık 5 milyon insanın yararlandığı bu endüstri için uzman personel yetiştiriyor. Zeytinin ve zeytinyağının markalı tüketimini destekleyen tüm bu faaliyetler, Türk zeytinyağının benzersiz renk, koku ve tadıyla birleşince, Türkiye'nin markaları dünya raflarında hak ettiği yeri alıyor. Böylece zeytin ve zeytinyağı ana yurdundan çıkıp dünya sofralarını güzelleştiriyor.